Merhaba arkadaşlar, biz bu akşam Moskova'da V D N H'da geziyoruz. Bu çok popüler gezi yeri, sergi kompleksi. bin dokuz yüz kırk yılında yapılmış. Asıl V D N H, ulusal ekonominin başarılarının sergilenmesidir. Ama kısaca V D N H diyoruz. Benim arkamda roket maketi görebilirsiniz. Bu asıl roketle dünyanın ilk kozmonotu Yuriy Gagarin on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir yılında uzaya ulaştı. Yuriy Gagarin dünyanın ilk kozmonotu. Öbür tarafta o binayı tanıyor musunuz? Biliyor musunuz? Bu Ostankino Kulesi'dir. Rusya'nın ve Avrupa'nın en yüksek binadır. Benim arkamdan Buran isimli uzay mekiği. Bu maket gerçek değil. Gerçek Buran bin dokuz yüz seksen sekiz yılında insansız uzaya çıkmış ve başarıyla dünyaya geri dönmüş.
Biz bugün Butterflarium'dayız. O Moskova'da V D N H'dadır. O yüzden eğer biraz eğlenceli zaman geçirmek istiyorsanız buraya gelin.
Bu V D N H'nin en ünlü fıskiyesi. Onun adı Drujba Narodov. Türkçesi Halk Arkadaşlığı. O bin dokuz yüz elli dört yılında yapılmış. Sovyet Cumhuriyet zamanında yapılmış. on altı tane kız görebilirsiniz. Bu on altı tane kız Sovyet içerisindeki Cumhuriyeti sembolüdür. O zaman da bin dokuz yüz elli yıllarda Sovyet Cumhuriyeti içerisinde on altı tane cumhuriyet vardı. O yüzden on altı tane kız.
V D N H'da gezmenizi tavsiye ederim. Görüşürüz.